Merhaba arkadaşlar, tekrardan hoş geldiniz. Hemen lafı çok fazla uzatmadan direkt konuya giriyorum. Biliyorsunuz yeni sezonda grafikler alt üst oldu. Bak gördüğünüz gibi beyaz bir filtre var, böyle bir soğuk, bir bulanıklık var. Ne bileyim, renkler doygun değil. Yani bir terslik var abi, bir tuhaflık var. Yani eski yaptığımız grafik ayarları falan da artık yetmiyor, kurtarmıyor bu görüntüyü. Bu görüntüye yeni bir filtre nihayetinde bulduk, araştırdık, araştırdık, denedik, değiştirdik ve bulduk. Ve görüntüyü şu halden şöyle göstereyim. Bam! Gördüğünüz gibi daha sıcak, daha aydınlık, beyaz filtre komple kalkmış. Bu hale getirmek için hemen şu ayarları yapacağınız arkadaşlar. Önce şunu yapıyorsunuz. Parlaklık ve pozlama, kontrastı. Şuradan göstereyim ben. Siz buradan direkt girin. Aynısını yapın. Ha bir rakam önde bir rakam geride fazla fark etmez o kadar. Gördüğünüz gibi eskiden gölgeleri iyice düşürdüydük gölge açılsın diye. Bu defa gölgeleri iyice artırdık. Daha bir koyu yaptık. Çünkü oyun fazla bir parlak, fazla bir beyazdı. Biraz gölge verdik ki biraz renk gelsin diye. Ama bunu merak etmeyin, yani odalar karanlık olmuyor. Şunu yapın siz. Ondan sonra rengi ekleyin. Renkte de şöyle ayar abi. Dediğim gibi şu doygunluğu siz kafanıza göre şöyle 100 de yapabilirsiniz. 50 gayet normal. 50'den ötesi çizgi film gibi oluyor. Böyle gayet güzel. Burası da böyle. En sonda bu details, ayrıntılar, detayları ekleyin. Bak HDR toning'i görüyorsunuz mu? Bunu %100 yaptığımız için o gölgeleri açtı bu komple. Bak şöyle göstereyim. Bak. Bu şekilde. Aynen abi, ayarlar şöyle. Ondan sonra kaydedin. Bitti. Şöyle odaya gireyim size. Bak. Oda içerileri böyle abi. Şöyle bak. Hiç yokken yani off'tayken böyle. Gördüğünüz gibi bulanık pislik. Bam. Hem bir renk geldi, bir sıcaklık geldi böyle oyuna. Bak merdivenlerde sorun yok abi. Şu gölge tamam. Gölge zaten hep var. Gölgeyi komple kaldıramayız. Bak hiç yokken böyle. Ama şimdi böyle. En azından tüm renkler görünüyor yani. Gördüğünüz gibi her yer gayet aydınlık. Şu içeri de girelim. Gördüğünüz gibi her yer renkli. Bak karşıdaki adamlar bile görünür. Yani yeni sezonda şu an en iyi ayarlar bunlar abi. Şöyle dışarıdayken de göstereyim size. Bak hiç yokken böyle. Bak şöyle. Şu görüntüye bak abi. Bir bulanık, bir pislik var şöyle. Bak şuraya bak ya. Şuradan adam baksa hani şöyleyken yani fark edemeyeceğiz, göremeyeceğiz.
Bam, rengi bir açtın şöyle abi. Adam oldum bu sefer, hareketinden belli eder kendini. Bak farka bak ya. Bir renk geldi, bir coşku, bir sıcaklık geldi oyuna. Yani şimdilik bu yeni sezon 3 ile gelen grafiklere yapılabilecek en güzel ayarlar bunlar arkadaşlar. Umarım hoşunuza gitmiştir. Gitmişse bir like atıp yorum atabilirsiniz. İşinize yarar umarım bu video. Abone olmadıysanız da abone olmayı lütfen unutmayın. Böyle bilgili videolar için ve gameplay'lerimiz için izlemede kalın. Bir dahaki sefere görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.